İnsanların en büyük problemlerinden bir tanesi şu. Bu sevgili abimin en büyük problemi musallatla alakalı değil, ferasetsizlikle alakalı. Yani çok dağınık ve çok iradesi zayıf olan bir abimiz bu abimiz.
Hı hı.
Zaten diyor ki çaba, kader çabaya aşıktır. Bu abimizin iradesizlik zayıflığı var ve aynı zamanda bu abimizin iyi bir tövbeye ihtiyacı var. Çünkü beddualı çıkıyor.
Musallatlı değil yani.
Hayır, beddualı çıkıyor. Kendisi bizzat beddualı çıkıyor.
Babadan mı?
Hayır, kendisi bizzat beddua almış. 30, 43'e 7'ler. Yani genellikle 4 kalp çakrasıdır. Hayatıyla ilgili mutmaine değildir. Nefsi mutmaine, kalp çakrası problemi olanlar hayatında yaşadığı hayatta emin değillerdir. Ve hiç mutmaine değiller. Hep hayatları aksi ve olumsuz geçer. Bir üçü var. Üçte göbekle alakalıdır. Göbek demek bu aile ile ilgili aile olamama demektir. Aile dağınık bir aile. Bu da köklenemiyor demektir. 7 ise 43 varsa eğer gerisinde bu birisinden beddua almıştır. Yani birisi ona kalben ah etmiştir. Yani birini bilmeden kırmış olabilir. Birine söz vermiş tutmamış olabilir.
Hmm.
O esna ben bu kişiye şunu tavsiye ediyorum. Mutlaka ve mutlaka bu kişi en az 1001 tane 41 gün estağfurullah lazım çeksin. Onun düğümünü çözer. Eğer kimin kalbini kırmış, ah aldım diye aklına gelirse o kişiye helalleşmesini tavsiye ediyorum.
Hocam böyle de her ah edenin bedduası herkese tutar mı?
Hak ederse eğer, ama şimdi bir helal, şimdi benim hakkıma girmişsen ve bana söz vermişsen, tutmamışsan, ben senin verdiğin sözden dolayı bir yere gitmemişim. Sen beni hep durdurmuş sözünde ve sözü tutmamışsın. Aleyhisselam diyor ki bir mümin günah işleyebilir. Haram bir şey yapabilir ama yalan söyleyemez.
Hı hı.
Şimdi sen kalkıp yalan söyleyip bana bir şey yapıp benim hakkıma girdiysen ve ben kalben sana bir beddua edersem, sen bunu hak ediyorsan cuk diğerini bulur. Hatta bir hadis var. Aleyhisselam ticaret yaparken, sahab bir yere giderken yaşlı bir kadının bir devesi var. Bu deve de çok yaşlı. Aleyhisselam önden gittiği için deve de yaşlı olduğu için ağır gidiyor. Kadın deveye diyor ki lanet olsun sana diyor, biraz hızlansana. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem koskoca o anki kişileri durduruyor, bir sürü kişiyi. O kadının yanına gidiyor, diyor ki al deveni geri dön diyor. Artık bu deve beddualı. Bu deve beddualı. Bize sıkıntı getirir. Ya Resulallah diyor hak etmediyse o zaman diyor bedduayı hemen etmeyin diyor. Beddua diyor hak etmeyen kişi olursa döner dolaşır kişiyi bulur. O deve yaşlıydı diyor. O deve diyor yaşı gereği diyor bu kadar yürüyebildi. Üstü yük vardı. Sen yükünden fazlasını istedin. Beddua ettin, o beddua tutmadı ama sana döndü. Sen bizim aramızda işin yok dedi Peygamber Efendimiz. Git tövbe et. Ya da o deveyle helalleş. Nasıl helalleşem ya Resulallah? Özgür bırak.
Evet, o zaman herkesinki tutmamış oluyor. Her şeyi de geçmişteki bedduaya bağlamamak lazım.
Ama haklıysa, hayır geç.
Ya o haklı göreceli bir konu ya hocam.
Göreceli olur mu canım?
<laughs>
Sen benim kul hakkıma girmişsin, ben sana.
Ya şimdi mesela atıyorum biriyle evleneceksin, vazgeçtin.
Sen benim paramı aldın.
Bir sebepten vazgeçtin. Evleneceğin kişi sana ah etti.
Son dakika söylersen Allah belanı versin derse verirsin Allah belanı ver.
<laughs> Sonu monu yok canım yani bir şekilde vazgeçti.
Ne demek sonum oluyor?
Yani son dakika değil tabii ki de.
Olur mu? Hanımefendiciğim.
Diyelim ki birbirini çok seviyordular. Sonra bir şey oldu, bozuştular ve evlenmekten vazgeçtiler.
Ya o başka bir şey. Kaderi mutlak, kaderi muallak diye bir şey var.
Ama işte hayır, istemeyen taraf beddua etti mi işte o kişinin bedduası geliyor mu o insanla yani?
Şimdi bak. Bakın şimdi senin verdiğin örnek şöyle bir şey var. Kaderi mutlak ve kaderi muallak diye bir şey vardır. Allah-u Teala Azze ve Celle buyuruyor ki rızık, ölüm ve evlilik benim iradem altında. Kimse kontrol edemez.
Hı hı.
Rızık, ölüm, evlilik. Bu üç şey Allah'ın iradesinin altındadır.
Evet.
Bu kaderi mutlak ve kaderi muallak. Olup olmayacağı kesin olmayan hallerdir. Fakat şöyle bir şey var. Ben birine söz vermişim, evleneceğim. Son dakika düğüne 5 gün kala ben vazgeçeyim diyeceğim. Allah belanı verdiyse verir zaten Allah belanı. Şimdi o kadar hazırlık yapmış, o kadar insan haber vermiş. O insan sana güvenmiş, hazırlığını yapmış. Sen son 5 gün kala bunu söylese Allah cezanı verir.
Belki dayak yedi son 5 gün kala.
Kimden dayak yedi?
Kadın koca adayından.
Kadın sebepler varsa ayrı bir şey.
Heh, onu soruyorum işte.
Hanımefendiciğim, şimdi şöyle düşün.
Her diyene yok yani.
Evinde bir gün kalan bir adam gidip karısını dövüyorsa o kadın zaten o adam evlenmesin.
Yani.
Sen arada örnekleme öyle gidiyor ya.
Yok şu an aklıma geldi. Amacı o değildi de. Aha,
Bir gün zaten bir şey söyleyeyim mi sana? Yani kadına vuran erkek aciz adamdır zaten. Bunu konuşmanın bir lüzumu yok. Peygamberimiz olsam bunu söylüyor.
tabii.
İslamiyet gelmeden önce Arap cahiliye döneminde en Ebu Cehiller, şairler döneminde kız çocukları gömerlermiş. Peygamberimiz olsam geldi de kadınlara şey geldi, değer geldi. Bu bir gerçek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem önce kız çocukları gömerlermiş Araplar. Ayıpmış kız çocuğu olması. Diri diri gömerlermiş. Bu kainata Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldiği için kadın değer buldu.
O da nasıl bir mantıksa. Kadınları, kız çocuklarını gömünce nasıl çoğalacaklar acaba?
Ama işte cahiliye Arap döneminde erkek çocuğu soy devam ettirdiği için kız çocuğu utançlıktı.
Aynen öyle.
Şimdi bunu anlamak lazım. Şimdi bir kız çocuğu Aleyhisselam ne buyuruyor? Kız çocuğu rahmettir diyor. Evliliğin diyor İslam'ı yani imanı yarısı tamamlamak evlilikle alakalıdır diyor. Sonrasında anneyle ilgili cennet, babayla ilgili cennet ayaklarının altında diyor mu?
Yok.
Yok. Şimdi zaten örnekleme şu. Sen bir kişiye söz vermişsin. Evleneceğiz demişsin. Bu kişiyi son dakikada ben vazgeçtim demişsin. Sebep de göstermemişsin.
Tamam anladım. Her türlü yersin.
Allah belanı verdi ama vallahi verir billahi verir yani. Bunun bir önemi yok ki. Bunun şey yapmıyor, şeye gerek yok yani.
Ay.